İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki
Evet.
mahlukat canlıdır. Yani cansız asla bir şey yoktur diyor. Dolayısıyla bu leyhatları meselesinde dünya canlıdır teorisinden yola çıkarsak buna işaret ediyor olabilir. Nitekim Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de diyor ki dinlemesini bilirsen kuşlar, çiçekler, ağaçlar hatta ut ve ney bak sana ne söylüyor diye. O da bu şekilde devam eder ama
Ha bir de bu malum bazı doğa olaylarından vahiy alan peygamberler var.
evet.
Deniz dalgalarından, denizdeki taşlardan.
Lokman Aleyhisselam işte o şeyleri nasıl yapıyordu?
Tabii. Kur'an'da geçiyor yani.
O ilaçları nasıl yapıyordu? Çünkü o bitkilerden ilham alıyordu.
Evet.
O bitkiler ona konuşuyordu.
Keza kuş dili diye bir şey de var zaten bu
Bayağı ayet yani.
Efendim?
alanda. Kuş dili diye bir alan da var yani.
Evet.
Okumayı bilene dediniz.
Evet.
Evet.
Şimdi İstanbul Yeditepe. Fatih Sultan Mehmet, bu leyhatlarıyla birleştireceğim bunu. Evet. Akşemseddin'e sormuş. Demiş ki efendim bu İstanbul'un bizim elimizden çıkmaması için, Müslümanların ve Türklerin elinden çıkmaması için bir öneriniz var mıdır? O da demiş ki vardır. Ne yapacağız efendim? İstanbul'un demiş Yedi tepesine 7 tane tekke yaptıracaksın. Tabii şu andan bakarsak daha çok tekke yapıldı da Osmanlı zamanında. Burada her gün 70 bin kelime-i tevhid kıyamet sabahına kadar okunursa Allahu Teala Hazretlerinin izni inayetiyle inşallah İstanbul elimizden çıkmayacaktır evladım der. Bir Ayasofya'da geçeceksek isterseniz geçeyim.
Tabii tabii geçebilirsiniz. Tabii olur.
Bir de bir belge de göstereyim.
Sen evet.
16'yı alabilir miyiz acaba?
16 numara.
Bunu Teyfur Hocam da bilecektir, İrfan Hocam da bilecektir muhtemelen.
Evet, 16 numarada
Evet. Şimdi burada bu Akşemseddin Hazretleri'nin Fatih Sultan Mehmet'e yazdığı meşhur mektup. Peki bundan konumuzun ne ilgisi var? Bunda konumuzun şu ilgisi var. Teyfur Hocam da bilecektir tarihçi olduğu için. Şöyle, biz bu mektubu şu hatla okumuş tarihçiler hep. Yani şu görüş, bakış açısıyla. Bu mektuba göre Akşemseddin Fatih Sultan Mehmet'i fetih için yüreklendirdi. Fetih için cesaretlendirdi. Bu mektup ne zaman yazıldı? Fetih sırasında, savaş sırasında yazıldı. Yani harp daha devam ederken, kuşatma devam ederken yazıldı. Ama atladıkları bir nokta var bu mektubu yorumlayan arkadaşların diyeyim. O atladıkları o noktada şu. Akşemseddin Hazretleri Ayasofya'nın ve İstanbul'un önemine dikkat çekerek bu mektupta şöyle bir cümle söylüyor. Türkçesi var, isteyenler girip bakabilirler, bana inanmayanlar. Akşemseddin'in mektubu diye yazarlarsa Türkçesini bulurlar. Diyor ki Akşemseddin, Oğlum acele et, ordunun içinde hainler var. Senin cesaretini kırmak ve ordunun cesaretini kırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Sakın diyor o hainlere inanma ve fırsat verme. Bir an önce bu hainleri tespit edip yok et. Devamı daha enteresan. Çünkü bu hainler diyor bizim İstanbul'a ve Ayasofya'ya ulaşmamızı engellemek istiyorlar diyor.
Evet.
Buradan da ben şuraya bağlamak istiyorum. Görsel 27'yi alabilir miyiz? Bakın bu rahmetli Aytunç Altındal üstadımızın Tapınak Şövalyeleri ve Vatikan kitabının en eski baskılarından birinin arka kapağı. Yeni baskılarında yok bu fotoğraf. Bakın burada Konstantin, bunu bilerek getirdim. Söyleyeceğim inanmak istemeyenler olabilir diye. Önce bunun hikayesini anlatalım. Şöyle, İstanbul fethedildiğinde, İstanbul düştüğünde Bizans'tan biz aldığımızda son Bizans İmparatorunun kardeşi Thomas'ın kızı Sofia bir cemiyet kuruyor. Konstantin Tarikatı isimli.
Şu anda da devam ediyor.
Evet, o cemiyetin bir de hatta alt dalı var. Genç Hristiyanlar diye. Aytunç Altındal rahmetli üstadımız bu kitapta hem bu Genç Hristiyanlar Derneği'nden, yani o zaman için kurulmuş ve hem de bu Konstantin Tarikatı'ndan bahsediyor. Ama gelin görün ki bu Konstantin Tarikatı yıkılmamış ve bakın burada bir tarih var. 23 Haziran 1997. Fotoğrafta görünenler diyor rahmetli üstad. Kitapta sözü edilen tarikatın büyük üstadı Şövalye, onun yanında Beyaz İmparatorluk üniformasıyla son Bizans tahtının varisi Prens Laskaris Paleolog, işte o da şu. Yanında İmparatoriçe diyor. Bu diyor tarikatın Rusya'daki başı Kont Dimitri, o da buradaymış. Yer Moskova Kremlin. Bir nevi diyor taçlandırma töreni. Yani Konstantin tarikatının amacı şu, kurulma amacı. Biz İstanbul'u ve Ayasofya'yı bir gün Türklerin elinden yeniden alacağız diye yemin ederek bu işe başladılar. Peki niye bu Rusya'da? Onu söylemezsek o eksik kalır. Çünkü Sofia Rusya'ya gitti.
Fetih sırasında oraya gitti.
Efendim?
Fetih sırasında kütüphaneyi de alıp oraya gitti diye biliyorum.
Evet gitti ve Rus çarı ile evlendi.
Evet.
Ve Bizans soyunu Rus çarı kutsadı. Rus kilisesi kutsadı ve onların üzerinden Bizans hanedanı devam ediyor. Konstantin tarikatı da dolayısıyla Rusya'da devam ediyor ve bu adamların tek amacı günün birinde Ayasofya'yı ve İstanbul'u Türklerin elinden almak Konstantin tarikatının. Ve bu Konstantin tarikatının bir şeyi daha var, amacı ve düşüncesi, onu da söyleyeyim. Dragon tarikatıyla birlikte, Vlad Tepeş'in de kurmuş olduğu Dragon tarikatıyla birlikte, o da şu, bu iki tarikat Dragon ve Konstantin Ayasofya'yı kutsal kase olarak görüyorlar. Çok ilginçtir. Bu ikisi, çünkü kutsal kasenin ne olduğu çok farklı fikirler var kutsal kasenin ne olduğu ile ilgili. Hristiyan teolojisinin içinde bile farklı fikirler var ama bu Dragon tarikatı ile Konstantin tarikatı ikisi Ayasofya'nın kendisinin kutsal kase olduğunu söylüyor. Hatta yine rahmetli Aytunç Altındal Tapınak Şövalyeleri ve Vatikan kitabında, bu kitapta <clears throat> Sultan II. Abdülhamit Han'ın bu Konstantin tarikatıyla çok mücadele ettiğini ve 2. Abdülhamit Han'ı deviren ekibin içerisinde bu Konstantin tarikatının üyelerinin de olduğunu söylüyor.
Şimdi üyeleri dersen biraz orada yanlış oluyor. Şöyle. Burada aslında Konstantin tarikatı Konstantin soyundan geldiği için burada varlar.
Evet.
Çünkü bir gün geri dönecek ve o tacı tekrar girecek. Nerede giyecek? Ayasofya'nın kendi içinde.
Evet.
Kutsal kase nedir? Bir şeyin soyudur. Soyun devam etmesi için kutsal kasenin orada var oluyor olması lazım. Şimdi asıl konu şimdi şu anda Rusya'da ararsanız Konstantin'i tarikatını çok bulamazsınız.
Yok.
Daha çok İsviçre'ye gitmeniz lazım.
Ama bu zaten işte 97'de çekilmiş.
Yok tabii İsviçre'ye gitmeniz lazım.
İsviçre. Hepsi İsviçre'de, evet.
Orada göreceksiniz. Bir de bu önemli bir yer. Çünkü şöyle tabii bu bir yemin töreni değil. Aslında bu bir varoluş töreni. Çünkü varoluşun en önemli, yani bu tarikatın varoluşunun en önemli hedefi biraz önce söylediğin gibi İstanbul'u tekrar geri almak.
Şöyle bir şey ekleyeyim hocam, yani demin dediğim doğru anlaşılsın. Aytunç Altındal Üstad bunu söylüyor. Abdülhamit Han'la diyor bu Konstantin çok karşı karşıya geldiler diyor.
Doğrudur. Evet, doğrudur.
Hocam siz demin dediniz ki Bizans imparatorları taç giyerler dediniz Ayasofya'nın içinde.
Evet.
O yüzden hemen görsel 12'yi alalım. Oraya bağlayalım hemen.
Evet.
Şimdi burasının da enteresan bir hikayesi var.
Siz de katılın lütfen. Hani sohbet olsun.
Şöyle bakın, bu yakın çekimi şu şekilde.
Tabii.
Bu da karşıdan çekimi. Şimdi peki burası ne? İmparatorlar fetihten önce taç giydiği yer burası.
Evet.
Hatta bazı kaynaklarda şöyle okudum. Ortodoks patriğinin taç giydiği yer olarak da geçiyor ama daha çok Bizans imparatorlarının ve Roma imparatorlarının taç giydiği mekan olarak da adlandırılıyor bu yapı. Etrafı da çevrilmiş. Bakın bu da yakından gözüken kısmı. Peki bunun bize bakan kısmı ne? Evliya Çelebi'nin nakletmesine göre burada tam bu mekanda kırklar dediğimiz Ricalül Gayb, yani üçler, beşler, yediler, kırklar diye söylüyoruz ya. İşte Evliya Çelebi diyor ki seyahatnamesinde bu mekan kırkların toplanma mekanıdır diyor. Ben bununla alakalı sadece Evliya Çelebi güvenilmez bir kaynaktır.
Kırklar nedir? Bir açalım istersen orayı.
Efendim?
Kırklar nedir? Neyi yaparlar?
Şöyle söyleyelim.
Ne icraatta bulunurlar?
Bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerifte Hazreti Peygamber şöyle buyurmuş. Cenab-ı Hak yeryüzünde Peygamberlerin makamını temsilen veliler gönderecektir diyor Hazreti Peygamber. Ve İsa Aleyhisselam'ı temsilen, Musa Aleyhisselam'ı temsilen ve beni temsilen kişiler bulunacaktır. Bunlar ricalül gayb olacaktır. İşte üçler, beşler, yediler, kırklar diye adlandırılacaktır. Ve Cenab-ı Hak onlara lütfettiği izni ilahisiyle onlara bazı işleri perde arkasından yaptıracaktır. Hükümeti Rabbaniye demiş Osmanlı buna. Yani bunların içinden kırkların işte oradaki toplanma mekanını görmüş olduk.
Evet.
O mekanın adı Omfolos.
Şimdi evet.
Yani dünyanın göbeği bir
Omfolos.
Göbeği.
nevi dünyanın birçok yerinde böyle Omfolos adıyla anılan yer var.
Evet.
Bir kısmı sahte.
Buranın olabilir, evet olabilir.
Bir kısmı gerçek.
Ley hatlarıyla bunu teyit etmeye çalışıyorum. İşte kendimce öyle bir yol geliştirdim.
Tabii tabii. Yani işte sizin yaptığınız bunun teyidi olarak yöntem tespiti.
Evet. Teyidi yönünde, evet, teyidi yönünde. Evet, arada tabii ki sahte noktalar çıkıyor.
Çok önemli. Tabii.
Omfolos'un şöyle bir özelliği var, Üstadım çok güzel bir yere getirdi. Burası aynı zamanda dünyaya ait ama ait olmayan bir alan. Kutsanmış, temizlenmiş, sanki göğün kapısı, göğün direği, yani aşkın olanın yere inebileceği, yerdekinin de onun gölgesi olacağı ki taç giyme töreni aslında kendi içinde şöyle bir metaforu da barındırır. Aşkın olanın temsilcisi oldum ve seni temsilen senin alanında arındım, temizlendim ve halkıma senin gölgen şeklinde hizmet edeceğim denilen bir ritüel üzerinden yürür.
İzin varsa bununla
İzin almayın lütfen,
Lütfen.
alakalı iki şey anlatmak istiyorum.
Devam, lütfen devam edin. Evet.
sohbete katılın hepiniz.
Şöyle kaynaklarda geçen yine bu görsel 12 ile alakalı şu anda ekranda duruyor. O da şu, hızlıca elimden geldiği kadar iki farklı olayı da anlatayım.
Şimdi burayı anlatıyorsun.
Evet evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet, burayla
Tamam. Okey.
Hı hı.
alakalı anlatacağım şey zaten ekranda durduğu için.
Dünyanın göbeği.
Evet.
Evet. Şimdi şöyle birinci olay 3. Ahmet Han zamanında gerçekleşiyor. 3. Ahmet Han Şeyhülislam'ına az önce sizin sorduğunuz soruyu soruyor. Diyor ki ya bu Ricalül Gayb erenleri diye bir şeyden bahsediyorlar. Bu arada kaynak da vereyim. Bu anlatacağım olayı mutasavvıf yazar Neyzen Hattat Ali Toker Beyefendinin Secret of Sufism kitabında detaylarıyla okuyabilirler kaynağıyla. Kaynakta söylemiş olayım şimdiki anlattığım olaya. Üçüncü Ahmet işte Şeyhülislam'ına soruyor, bu Ricalül Gayb gerçekten var mı? O da diyor ki vardır sultanım. Peki diyor bunların diyor dünyayı gerçekten diyor perde arkasından manevi olarak hiçbir para, pul, makam, mevki beklemeden sırf Allah için yaptıkları, yönettikleri ve insanlara yardım ettikleri doğru mudur? Doğrudur sultanım.
Esnaftan da olabiliyor mesela adam.
Tabii.
Yorgancı, ayakkabıcı.
Kim olduğunu bilemezsin.
Bilinmiyor, evet.
Aynen zaten iş oraya çıkacak şöyle. Diyor ki o zaman diyor Şeyhülislam Efendi bana bu Ricalül Gayb'la diyor nasıl tanışsak, ne yapsak soruyor. Diyor ki vallahi diyor sultanım onu ancak onlar isterse diyor görüşebilirsin. Padişah diyor ki sinirleniyor orada. <laughs> Ben diyor alemin hükümdarıyım, istediğimle görüşürüm diyor. Bir çare bulacaksın, beni görüştüreceksin diyor Şeyhülislam'a. Şeyhülislam tabii artık edebinden bir şey söyleyemiyor. Düşünelim hünkârım diyor.
İşin sonunda şu oluyor. Sultan gece yatağından kaldırılıyor. Hiçbir muhafız falan kimse görmemiş. Diyorlar ki sultanım korkmayın. Çok arzu ettiğiniz şeyi, iyi kalpli bir insansınız, güzel bir insansınız. Çok arzu ettiğiniz şeyi görmeye götüreceğiz sizi. Çünkü 3. Ahmet bir an korkmuş yatak odasında tanımadığı birilerini görünce.
Cellat mı geldi?
Ya işte nereye gidiyoruz diye sorunca demiş ki Rical-i Gayb'ın toplantısına götüreceğiz sizi. İzin çıktı. Nereye? Ayasofya'ya. Nereye? İşte buraya. Ve deniyor ki oraya gitmişler. Yalnız kendisine demişler ki şu ileride şey var ya,
Buraya alalım, göstersin.
bir yapı var ya, şöyle göstereyim çünkü kaynak da öyle anlatıyor.
Evet. Buraya alabiliyor muyuz?
Müezzin mahfili, evet.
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 Şimdi başka bir soru soracağım bu bittikten sonra.
Şimdi
Ha, müezzin mahfili, evet.
toplantı burada oluyor malum. 3. Ahmet'e demişler ki şu arka var ya şurası. Şuradan demişler göz ucuyla bizi izlemene izin var.
Gelme yanımıza.
Çok yanımıza yaklaşma. Ama demişler ben seni demiş o getiren kişi seni şuraya getireceğim. Sen demiş oradan bize kulak kabart, konuştuklarımızı dinle, merakın gitsin. Ondan sonra bize de dua et. Biz çünkü para, pul, makam, mevki, rütbe, şan, nişan beklemiyoruz. Biz Allah için zikir erleriyiz, dua ordusuyuz. Bizi dinle ve demiş buradan izle ama sakın yaklaşma. Şimdi 3. Ahmet buradan izliyor. 3. Ahmet çok zeki bir adam. 3. Ahmet izlemiş buradakilerin toplantısını. Demiş ki ya ben cihanı idare ettiğimi zannediyordum. Cihanı meğer bunlar idare ediyormuş. Sonra bir şey ekliyor. Diyor ki çünkü yüzleri nurdan gözükmüyor. Kaynak öyle söylüyor. Üstlerinde de beyaz bir üniforma var. Beyaz, bembeyaz, her tarafları kapalı. Fakat 3. Ahmet çok zeki. Bir detaya dikkat etmiş. Buradaki toplananların ortada duran kişi, şimdi devran yapıyor gibi halka olmuşlar. Ortada bir kişi duruyor. Gözünün ucuyla bir şeye dikkat etmiş 3. Ahmet. Demiş ki hocam biliyor güldüğüne göre. Demiş ki bu birisinin paçası da bir kırmızı bir şey görmüş. Kırmızı bir renk görmüş. Biraz daha dikkatli bakınca onun saray bostancılarına ait bir kıyafet olduğunu fark etmiş. Fakat 3. Ahmet çok zeki bir adam dediğim gibi biraz daha dikkatli bakınca bir şey fark etmiş. Evet o kıyafet bostancılara ait bir kıyafet ama bostancılara ait bir kıyafet ama detay şu, bir nakışı varmış onun, farklı bir nakışı. O nakıştan demiş ki seni yakaladım demiş, sen bostancıbaşı Baltacı Yunus Efendisin. Çünkü o nakış sadece o bostancıların ve baltacıların en tepesindeki adamda olur. Toplantı bitmiş, kendisini aynı getirdikleri usul geri götürmüşler. 3. Ahmet tabii sesini çıkarmıyor. Ertesi gün hemen demiş ki Şeyhülislam'a tez huzuruma Baltacı Yunus Efendi'yi getirin. Neden demişler? Sebebini söylemeyeceğim, getirin demiş.
Gitmişler, biraz sonra haberi gelmiş, demişler ki efendim Baltacı Yunus Efendi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Koğuşunda, odasında vefat etmiş. Bir de mektup yazmış Hazret. Sultanım sır faş oldu, Allah'ın inayetiyle biz gidiyoruz, rahmete gidiyoruz diye. Böyle bir olay. Bunun bir de bir ikincisi var.
Evet.
Bunun biz tarihçiler nasıl okuyoruz söyleyeyim mi?
Evet.
Ama halkta infial olmasın yani.
Tamam.
Şöyle.
Kayıt dışıyız ya.
Peki sultanı bilerek gözünü korkutmak için Yeniçeri oraya topluyor.
Kimse duymuyor. Evet.
Baltacıların başı da, Bostancı başı da orada kendisinin ifşa olacağının farkında değil. Fakat padişah bunu ifşa edince boğduruyor. Biz böyle okuyoruz. Yani İnalcık ekolünden olanlar halkın bu tür hikayelerdeki ruhaniyete inandığını kabul eder. Ama okumasını başka türlü yapar.
Evet. Şimdi
Valla burada Sayın Hocama katılmadım çünkü birçok kaynak sadece bu Secret of Sufism değil, Ali Toker'in söylediğim, Ali Toker Beyefendi'nin o kitabı değil, başka kaynaklarda da bu olay geçiyor. Ve hatta kaynaklar diyor ki zamanın kutupluğu, bu Ricalül Gayb'ın başı meselesi diyor.
Hükümetül gayb, ricalül gayb.
Baltacı Yunus Efendi'den Nurettin el Cerrahi'ye geçti diyorlar.
Evet.
Yani ondan ona atladı diyorlar ki Nurettin
evet.
Şimdi Cerrahi
Cerrahi'nin şeyle, askerlikle, paşalıkla, vezirlikle filan yakından uzaktan alakası yok.
Şimdi tabii bir aslında çok konuşulmayan bir şey var.
tarikatının başına yaşıyor. Evet.
Bir spiritüel bir yorumu da var bu
Evet, ona geçti diyor.
Evet,
Tabii var.
konunun.
lütfen.
Onu da ben eklemeye çalışayım kendimce. Bu alanın bu dünyaya ait olmadığı haliyle oradaki ayinin bir başka boyutla keza bunu bir nur makamıyla da ifade eder. Buraya ait olmayan yüzler, buraya ait olmayan insanlar şeklinde ki Ayasofya'nın dünyanın merkezi olma ritüelinin de Omfolos üzerinden gelişir.
Bir parçası.
Evet, haliyle
Evet.
Şimdi
buraya ait bir, daha doğrusu boyutların birbiriyle kesiştiği yer gibi düşünürsek, hal böyle olunca ulviyata giden yolun kapısı gibi düşünür.
Bir de bir Sultan Hamid'in bir hikayesi var. Çok kısa, izin varsa onu da anlatayım.
Keza Kanuni döneminde de bir paranormal olay olmuştur Ayasofya'da.
A, birden fazla.
Onu da yani benim bildiğim çok büyük bir olay var.
onu anlatır mısın? Sen bu ilgimi çekti çünkü.
O çekmedi mi?
Haliyle bu tür bölgelerde <laughs> o da paranormal aslında.
Hangisi?
Abdülhamit dönemi.
Asıl konuyu konuşmadık. Abdülhamit'i ben çünkü çok...
Hayır, o da ama yani bu meseleyle ilgili.
Hayır, ben Abdülhamit'le ilgili hani dizide mizide olduğum için o konular değindiğimiz için...
Ha, oralara girme.
Ha, peki.
Yok değindiğimiz için söylüyorum.
Ha, eyvallah.
Şimdi şöyle, Kanuni ile ilgili ne diyeceksin?
Kanuni.
Bildiğim şeyi mi anlatacaksın?
Kanuni döneminde çok güzel bir arşiv var. Çok ilginçtir. Gerçekten bu tür paranormal olaylar keza Yuşa Tepesi de o dönemde bulunmuştur. Ayasofya'dan bir gece
Zeus aslında.
<laughs> Bir öyle bir hali var yani.
Konuşarız Yuşa'yı da. O da önemli bir şey. Yani İstanbul'un simgelerinden.
O da önemli leyhatlarından bir tanesi keza.
Tabii çok.
Leyhatlarının bulunma yöntemlerini anlatan bir hikayedir o.
Kesinlikle.
Ben de bu yöntemi kullanarak doğada çobanları kullanıyorum. Yöresel halkı kullanıyorum. Burada paranormal bir şey var mı? Bak koyunların burada otluyor mu? Burada akşam ışık görüyor musun? Burada yatır var mı? Buraya ışık iniyor mu? Burada şehit var mı? Gibi sorularla başlıyor.
Yani
Eğer bir samimiyet oluşunca da <coughs> evet bu tepede hep ışık görüyoruz diyor. Ya da biz bu ağaca çaput bağlıyoruz diyor.
tabii.
Hayvanlarımız buraya gitmiyor diyor. İşte bu tür paralar gibi.
Yani Göbekli Tepe'nin bulunması gibi diyorsun.
Evet, genelde zaten tavrı bu.
Yani mesela Yuşa'dan Telli Baba'ya bir hat.
Keza evet, öyle bakarız. Kanuni döneminde en dikkate değer olan kısmı, evet, bir gece içeriden dua sesleri geliyor.
Onu anlat, ben bir soru soracağım size.
Kandiller yanık, kimsenin haberi yok. Dehşet içinde padişaha diyorlar böyle bir şey var. Apar topar geliyorlar, kapıyı açıyorlar. Aslında içeride ne ses var, ne seda, ne de ışık var. Hal böyleyken gözümle gördüm vallahi billahi hikayesi oturumun başında, program başında belirttiğiniz üzere gördüğümüz konusunda da yanılgılar içerisindeyiz. Onu vurgulamak istedim.
Evet, şimdi anlattınız ama.
Ha bir dakika. <coughs> Bir dakika.
Evet.
Murat <laughs>
Nedir, hayırdır?
çok üstü kapalı.
<laughs> Yeter bu kadar.
Çok üstü kapalı söyledi.
Evet, açalım.
Yeter.
Yani ben hani anlayışı biraz kıt olmayan bir adamım. Yani seyirci benden daha yüksektir ama anladığını zannetmiyorum. Ben de anlamadım çünkü.
Anlat o zaman.
Hayır şu yani dedi ki bu alemin rüyet gözlerle görülmesi meselesini sorguluyor burada. Yani 3. Ahmet onu orada gördüyse hakikaten o zaman 3. Ahmet de 40'lardandır.
Ya yaşayın.
Eğer 3. Ahmet gördüğünü iddia ediyorsa ve 40'lardan değilse o zaman zaten göremez.
O zaman ben de buraya bir ekleme yapayım. Baltacı Yunus Efendi'den Nurettin el Cerrahi'ye atladı zamanın kutupluğu dedim ya.
Evet.
3. Ahmet bu olaydan hemen sonra Nurettin el Cerrahi'ye intisap eder. Şey bu ya. Ya gerçek bu.
Evet. Ya doğru canım, bunu arşivde kaynakları var yani.
Ve Nurettin el Cerrahi'nin bugün Fatih Karagümrük'teki tekkesinde 3. Ahmet Han yaptırmıştır.
Tabii bunun kaynakları Osmanlı arşivinde var hepsinin.
Ve hatta saray imamı Yahya Şerafettin el Moravi, saray imamı Nurettin el Cerrahi'yi görünce kendisine hayran olmuştur, kalben aşık olmuştur. Saraydaki hünkâr imamlığı görevini bırakıp Nurettin Cerrahi'nin derviş olmuştur. Sonra da onun halifesi olmuştur ve Nurettin Cerrahi'den sonra posta oturanlardan biri olmuştur Yahya Şerafettin Moravi. Bu arada şunu söyleyeyim, Sufi savaşçılardan da biridir Yahya Şerafettin Moravi. Çünkü yine 3. Ahmet zamanında Mora'ya bir gidişi vardır. 40 yıl Mora'da kafire kılıç sallamıştır. O yüzden nisbesi Moravi'dir. Döndüğünde Hazretinin, efendisinin postuna oturmak kendisine nasip olmuştur.
Evet.
Şimdi.